Buradan geliyor. Arz, arazi, arz-ı Rum, Rumların memleketi. Gelmiş almışsın buraları, fethetmişsin. E sana bırakmak istemiyor tabii. Hala tekrar Anadolu'yu baştan başa ele geçirmenin yollarını arıyor, imkanlarını arıyor, fırsatlarını arıyor. Siyasi yoldan, ekonomik yoldan, askeri yoldan, şu yoldan, bu yoldan seni zayıf düşürmek suretiyle, seni borçlandırarak, seni suçlandırarak, sana ekonomik yönden, iktisadi yönden hakim olarak tekrar bu topraklara hakim olmaya vallahi mücadele ediyorlar bütün Hristiyanlar. Ve etmeleri de haklarıdır. Yani hiç kimse aslını unutmuyor, hiç kimse ceddini unutmuyor, hiç kimse hakikatini unutmuyor. Sade unutan bizleriz, unutturulan bizleriz. İnsan aslını, nereden geldiğini, nereye geldiğini, nereye gideceğini hiç unutur mu? Onlar unutmuyorlar. وَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Müslüman olarak ölmek istiyorsanız, Müslüman olarak yaşamanın mücadelesini veriniz. İslam'ın önünü kesmek isteyenler olacak. Her devirde olmuştur. Bakın bugün de aynen bu mücadele devam ediyor. Cerrahpaşa'da üniversitenin tıp fakültesinin kapısında başlarını örten kızları okula sokmayan, derse sokmayan, laboratuvara sokmayan, tatbikat eğitim dersine sokmayan profesörler, dekanlar, rektörler, öğretim görevlileri neyin mücadelesini veriyor? Üniversiteye İslam'ı sokmamanın kavgasını veriyor. Adamlar çalışıyor. Ya sen ne yapıyorsun? Sen benim üniversiteme gelebilirsin ama İslam kimliğiyle gelmeyeceksin diyor. Soyunacaksın, Allah'a isyan edeceksin, ondan sonra geleceksin diyor. Vallahi böyledir. Bunun manası böyledir. Başka hiçbir manası yoktur. Müslüman olmayanlar muazzam mücadele veriyorlar. Sen neyin mücadelesini veriyorsun? Allah da buyuruyor ki وَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Müslüman kimliğinden başka bir kimlikle benim huzuruma gelme. Seni ebedi cehenneme atarım, ebedi rahmetimden kovarım. Biz İslam kimliğini kaldırıp atamayız. Müminler bin yıldır İslam kimliğini taşıyoruz. Kaldırıp atamayız. Avrupalıların hürmetine İslam'dan vazgeçemeyiz.
üniversite rektörlerinin veya şunların bunların arzusuna kapılarak, dünya maksadıyla, eşya maksadıyla, keyfimize, zevkimize kapılarak İslam kimliğini, İslam şahsiyetini kaldırıp atamayız. Bizim bütün kültürümüz İslam'a bağlı. Bütün medeniyetimiz İslam'a bağlı. Bütün haysiyetimiz İslam'a bağlı. Bütün milliyetimiz İslam'a bağlı. İslam'la ayakta kalmışız. İslam'la şereflenmişiz. İslam'la medeniyetimizi dünyaya kabul ettirmişiz. İslam sayesinde Yugoslavya'da beş yüz sene kalmışız. Osmanlılar, Osmanlı ecdadımız Balkanlarda, yani Yugoslavya'da, Balkanlarda beş yüz otuz sene kalmış. Bosna'da, Belgrad'da vesaire yerlerde beş yüz otuz sene kalmış Osmanlı. Dünyada böyle bir devlete rastlamak mümkün değil. Neyle kalmış? Vallahi Müslüman merhametiyle, Müslüman şefkatiyle kalmış. Bugün zalim oğlu zalim, katil oğlu katil, kafir oğlu kafir, Sırplar Hristiyan olarak ayakta kalmışlarsa, kiliseleri varsa, Hristiyanlıkları varsa bunları Müslüman Osmanlı ecdadımıza borçludurlar. Bir Sırp, Sırp gazetecilerden bir tanesi bir yazı yayınladı. Bende o yazı var, tercüme edilmiş İngilizceden. Sırp, Sırplı bir gazeteci. Genç bir araştırmacı gazeteci ama biraz insaflı yazmış. Diyor ki Osmanlılar, Müslüman Osmanlılar Yugoslavya'da beş yüz otuz sene kaldı. Ne olarak kaldı? Hakim olarak kaldı. Yani hükümdar olarak kaldı. Eğer diyor isteselerdi, bakın Allah aşkına buraya dikkat edelim. Eğer isteselerdi, kendi arzularına göre hareket etselerdi, Yugoslavya'da, Balkanlarda her sene bir Hristiyan ailesini yok etselerdi. Her sene bir Hristiyan ailesini öldürüp yok etselerdi, dünyada kimsenin kulağına gitmezdi, kimse duymazdı. Kimse işitmezdi, duymazdı, anlamazdı. Her sene böyle bir Hristiyan aile yok edilseydi, beş yüz sene sonra Yugoslavya'da bir tek Hristiyan kalmazdı diyor. Tek Hristiyan rastlayamazdınız. beş yüz sene ya. Hala orada Hristiyanlar varsa, hala kiliseleri varsa, hala papazları varsa, bunlar hayatlarını kime borçlular? Vallahi Müslümanlara borçlular.
İslam dünyanın sulhudur. İslam dünyanın barışıdır. İslam insanların selametidir. İslam insanların kurtuluşudur. İnsanlık medeniyetini, ahlakını, faziletini, varlığını, beşeriyetini İslam'a borçludur. Eğer üç kıtaya hakim olan ecdadımız bugünkü Sırplar gibi, Amerikalılar gibi, İspanyollar gibi hareket etselerdi, üç kıtada bir tek Hristiyan kalmazdı. Hepsini temizlerlerdi, hepsini öldürürlerdi. Yapmamışlar, etmemişler, eylememişler, İslam'a göre hareket etmişler. İslam'da inancından dolayı kimseyi öldürmek yoktur. وَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Müslüman olarak yaşamanın tedbirini alın. Bakın mesela terörle mücadele kanunu diye bir kanun tasarısı aylardır çalışılıyor. Aylar, aylar, aylar. Terörle mücadeleymiş. Araştırıyorsunuz. Hukukçu kardeşlerimiz, avukat kardeşlerimiz araştırıyorlar. Beni de çağırdılar. Baktık, okuduk, araştırdık, gördük. Baştan başa terörle mücadele kanunu tasarısı dedikleri bu kanun tasarısı, vallahi baştan başa İslam'la mücadele, Hazreti Muhammed Mustafa ile mücadele. Gayeler İslam. İslami vakıfları, İslami eğitimi, İslami dernekleri, İslami faaliyetleri yok etmek için tedbir alıyorlar ve buna çalışıyorlar. İslami hareketleri, İslami çalışmaları yok etmek, mahvetmek, on beş sene hapis, iki milyar para cezası. Müminler ne olur uyanın. Müminler uyanın, müminler çalışın, müminler çırpının, müminler mücadele edin. Müminler sessiz kalmayın, protesto edin, faks çekin, telgraf çekin, telefon edin, mücadele edin, durmayın Müslümanlar. Eğer Müslüman olarak ölmek istiyorsanız tabii. Eğer Allah'ın rızasına ulaşmak istiyorsanız tabii. Eğer Muhammed Mustafa'yı bulmak istiyorsanız tabii. Terörle mücadele kanunu tasarısı genel kuruldan, parlamentodan, meclisten geçerse vallahi bizim hiçbirimizi kürsüde göremeyeceksiniz. Hiç bu konuşmaların bir tek cümlesine rastlayamayacaksınız. Hemen tutuklanacağız, hemen savcılığa, hemen mahkemeye. on beş yıl hapis, en az iki milyar para cezası. Şu camiyi satsam ödeyemem parayı ben. İslam ya var olacak ya yok olacak. O noktaya geldi, o noktaya geldi. İslam devam edecekse gayret etmeniz lazım, mücadele etmeniz lazım, hareket etmeniz lazım, tepki göstermeniz lazım, hissiz kalmamanız lazım, sessiz kalmamanız lazım.
Allahu Teala ehli imanı ikaz eylesin inşallah. Kardeşler, bütün dünyadaki mücadelelerin, kavgaların tamamına dikkat edin. Hepsi İslam'ın önünü kesmek için. Hepsi İslam'ı durdurmak için, İslam'ı söndürmek için, İslam'ı yok etmek için. Vallahi bütün dünyanın kavgası bu. Ya senin kavgan ne olması lazım? Senin kavgan da İslam'ı yaşatmak, İslam'ı yaymak, İslam'ı çoğaltmak, İslam'ı genişletmek olmalıdır. Allahu Teala ve la temutunne illa ve entüm.